Saraydan gelen bütçe doları 2022 yılında 9 lira 27 kuruş tahmin etmişken şu anda dolar daha 2022 yılına girmeden 12 lira 13 liraya çıkmıştır. Ve oluşan bu dolar artışı sonucu iktidarın aymaz politikaları sebebiyle şu anda yurttaşlarımızın üzerine zam yağmaktadır. Bakın dün yurttaşlarımız 50 kuruş 1 lira benzini ucuz almak için kilometrelerce benzin kuyruğuna girdiler. Yurttaşlarımız market market ayçiçek yağının 5 lira daha ucuz olduğu market arıyorlar. Ve değerli arkadaşlar, şu anda mutfakta, çarşıda, atölyede, pazarda yangın var. Şu anda çiftçi tarlasına gübre atamıyor. Niye? Çünkü gübre 5 katı fiyata çıktı. Şu anda yurttaşlarımız mutfak masraflarını karşılayamıyorlar. Şu anda emeklilerimiz ay sonunu getiremiyorlar. Ve bu şartlarda arkadaşlar, bu zam yağmuru altında 2022 yılı Türkiye'nin yaşadığı en zor yıllardan birisi olacak. Peki saraydakiler bunun farkında mı? Hayır, değiller. Çünkü onlar paralel bir evrende yaşıyorlar. Onlar Türkiye uçuyor diyorlar. Ben de soruyorum, kim uçuyor? Evet, birilerini uçuruyorsunuz ama halk batıyor. Halkımıza sorduğumuzda Türkiye baş aşağı gidiyor diyorlar. Bu şartlarda belki saraydaki vicdansızlar Türkiye'deki, ülkemizdeki yangını görmüyorlar, zam yağmurunu görmüyorlar, alım gücünün bitmesini görmüyorlar ama işte o noktada milletin meclisinin devreye geçme zamanıdır arkadaşlar. Milletin meclisi bu anda devreye geçmelidir ve bütçe tercihlerini mutlaka değiştirmelidir. Saraydan gelen bütçede kaynaklar saraylara, şatafata, ısrafa, yandaşlara ve faize akıyor. Bu bütçe tercihlerini mutlaka değiştirmeliyiz değerli arkadaşlar. Bu açıdan biz HDP olarak ekonomik buhran yaşadığımız bu günlerde bir kriz masası oluşturduk. Ve kriz masamız bütçede acil alınması gereken ekonomik tedbirlerle ilgili bir paket hazırladı değerli arkadaşlar. Biz halkın bütçesi teklifimizi sunmuştuk. Orada çok sayıda önerimiz vardı. Ancak iktidar şu anda bütçenin kaynaklarını şimdiden tüketmiş olduğu için bu adımları atma olasılığı artık yoktur. Biz en azından bütçenin bu son gününde Büyük bir ekonomik kriz yaşayan halkımıza nefes aldıracak tedbirlerin alınmasını öneriyoruz. Halkın vicdanlı temsilcilerinin tüm siyasi partilerden bu önerilerimize destek vermesini çağrısını yapıyoruz değerli arkadaşlar. HDP ekonomik kriz masasının acil ekonomik tedbirler önerilerini 6 maddede topladık arkadaşlar. 6 maddelik acil alınması gereken ekonomik tedbirleri size açıklıyorum. Birinci olarak değerli arkadaşlar, elektrik, su, doğalgaz, internet tüm hanelere ihtiyaç sınırına kadar bu bütçe ücretsiz yapmalıdır. Zor bir kış geliyor ve şu anda elektrik, su, doğalgaz, internet faturalarının toplamı 1000 liraya bulmuş durumda. Yurttaşlarımız bu faturaları ödeyemiyorlar. Bütçe tercihlerini değiştirerek elektriği, suyu, doğalgazı, interneti ihtiyaç sınırına kadar tüm haneler için ücretsiz yapmalıyız. Tarlasına gübre atamayan çiftçiler için mutlaka destekleri artırmalıyız değerli arkadaşlar. Çiftçimiz tarlasına gübre atabilsin diye bütçeye çiftçileri destekleyecek kaynak koymalıyız. Asgari ücreti, üçüncü olarak asgari ücreti mutlaka vergi dışı bırakmalıyız değerli arkadaşlar. Dördüncü maddemiz üniversite öğrencilerine, barınamayan üniversite öğrencilerine karşılıksız aylık 2000 TL burs vermeliyiz. Beşinci olarak esnafımız zor günlerden geçiyor tekrar. Esnafın banka ve vergi borçlarını faizsiz uzun vadeli yapılandırmalıyız. Altıncı olarak ve belki de en önemli maddelerden birisi arkadaşlar, şu anda gelirsiz milyonlarca yurttaşımız var. 5 kuruşu geliri olmayan yurttaşlarımıza aylık 2000 TL asgari gelir sağlamalıyız. Değerli arkadaşlar, bu 6 maddelik acil ekonomik tedbirler paketimizin hayata geçmesi için bugün Meclis Plan Bütçe Komisyonu'na önerge vereceğiz. Ve şu anda saraydaki paralel evrende uçuyoruz zannedenlere karşı halkın inim inim inleyen ve zor durumda olan, alım gücü biten halkın sesine, feryadına kulak verecek bir meclis olup olmadığımızı bugün göstereceğiz değerli arkadaşlar. Halk inim inim inliyor. Halk zamlar altında kendisine kalkan olacak bir meclis arıyor. Halkın alım gücünü destekleyecek ve elektriğini, suyunu, doğalgazını, internetini güvence altına alacak bir bütçe olmalı. Bu bütçe sarayın değil, halkın bütçesi olmalı. HDP'nin açıkladığı 6 maddelik acil ekonomik tedbirler önerisine tüm siyasi partilerin desteklemesini talep ediyoruz değerli arkadaşlar. Ve tüm bunlar mümkündür.
Elektrik, su, doğalgaz ve internetin tüm hanelere ücretsiz sağlanması için yalnızca 100 milyar TL'ye ihtiyacımız var. Bu 100 milyar TL'yi aşırı güvenlikçi politikalardan vazgeçerek veya bütçemizden yandaşlara akan 100 milyara yakın rakamı durdurarak karşılayabiliriz ve yurttaşlarımıza bir nefes aldırabiliriz. Tarlasına ekemeyen çiftçinin yarasına merhem olabiliriz değerli arkadaşlar. Şu anda meclise tüm bakanlar lüks arabalarla geliyor. Eğer bu israftan, şatafattan vazgeçerlerse şu anda tarlasına gübre atamayan milyonlarca çiftçimize destek olabiliriz. Asgari ücreti vergi dışı bırakarak şu anda ay sonunda getiremeyen işçilerimize, emeklilerimize bir derman olabiliriz. Yarasına bir derman olabiliriz ve üniversite öğrencilerimize karşılıksız burs vererek onların yarasına bir derman olabiliriz. Esnafımızın vergi ve kredi borçlarını faizsiz erteleyerek esnafımıza bir nefes aldırabiliriz ve tüm yurttaşlarımıza, geliri olmayan tüm yurttaşlarımıza aylık 2000 TL bir asgari gelir sağlayarak en azından bu kışı açlıkla karşı karşıya kalmadan geçmelerini sağlayabiliriz. Tüm siyasi partiler bu önerilerimize destek vermeleri çağrılarını bir kez daha yapıyoruz arkadaşlar. Ama şu bilinsin, bu yalnızca yaraya merhemdir. Tek adam rejimi sürdükçe yara kanamaya devam edecektir. Ve tek adam rejimi sürdükçe her gün soframızdan bir dilim ekmek eksilmeye devam edecektir. Bu açıdan biz HDP olarak bu iktidarın bir an önce istifa etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu iktidar bir an önce istifa etmelidir ve derhal erken seçime gitmelidir. Bu iktidarla geçen her gün huzurumuz, refahımız ve ekmeğimiz eksilecektir. Bu açıdan derhal istifa, hemen seçim diyoruz.